İstanbul'un fethinin sembolü olan Ayasofya Camii seksen altı yıl sonra kılınan ilk cuma namazı ile yeniden ibadete açıldı. Bu kapsamda Ayasofya Müzesi'nin ismi de Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi olarak değiştirildi. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da seksen binde Devri Alem Parkı içinde bulunan Ayasofya Müzesi minyatürünün tabelasını Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi olarak değiştirdi.
Cumhurbaşkanımız kendi elleriyle nasıl Ayasofya'da Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi tabelasını oraya çaktıysa biz de buradaki tabelayı küçük de olsa bu işi yapmaktan biz de burada gururluyuz.
Kavuş, Ayasofya'nın ibadete açılmasını bağımsızlığımızı tam olarak yerine getirdiğimiz bir gün olarak değerlendirdi.
Hem Türkiye için hem de İslam coğrafyası açısından bütün mazlumlar, bütün Müslümanlar yıllardır bunun için dua eden birçok nesil geçti. seksen altı yıl dediğimiz zaman babalarımızın babalarını ve hatta onların babalarının burası ibadete açılsın, burası artık ülkemizin olsun. Gerçek manada ibadet edilmedikten sonra binanın ülkemizin sınırları içinde olması da bir şey ifade etmiyordu. Ne zaman ki gerçekten burada secde edilmeye başlandı, işte bugün de bağımsızlığımızı tam olarak yerine getirdiğimiz bir gün. Tarihi önemi buradan kaynaklanıyor.
Başkan Kavuş, Kurban Bayramı öncesinde İslam dünyasının çifte bayram yaptığını ifade etti.
Bugün hem elhamdülillah diyoruz yaşadığımız süreç neticesinde hem de yeniden Bismillah diyoruz. Aslında yeniden başlangıcın, yeni bir dönüşümün tam bağımsızlığı için Bismillah dediğimiz bir gün. Bunu yıllar sonra, seksen altı yıl sonra Fatih Sultan Han, Mehmet Han Hazretlerinin torunu olan Sayın Cumhurbaşkanımız ve liderliğimizin öncülüğünde Danıştay'ın da kararıyla bugün bu karar alınmış oldu. Ben de bu ekibin bir parçası olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Bugün çok mutluyuz. Kurban Bayramı öncesinde çifte bayram yaşamış oluyoruz.